Ya oğlum ya, ben video çekeceğim de oğlum oynayacak oyun kalmadı ya. Ne yapsam ki, ne oynasam? Bir dakika bir düşüneyim. Buldum. Hadi en iyisi UCN oynayalım. Dur UCN indireyim. Ama Steam'e girmeye üşendiğim için şimdi Google'dan indireceğim. Evet, Google'ı açalım şimdi. Evet, şimdi açtım, yazıyorum. Ultimate Custom Night Full beleş virüssüz indir real olsun ama. Oha arkadaşlar, bir dakika, ne diyor? FNAF UCN beleş mi? %100 real mi? Oh my god mı? Ben indiririm, ben de indiririm aga. Evet, inmeye başladı. <laughs> İnsin bakalım. Ya oğlum bu şimdi indi ama biraz farklı gözüküyor sanki ya. Ultimate Custom Night he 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 mi? Bir dakika. Oynayalım bakalım. Hayda agalar, bu ne ki? Allah Allah. Baksana şunlara. Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's 2, Five Nights at Freddy's 3, Five Nights at Freddy's 4, FNAF World, Sister Location, Pizzeria Simulator, Ultimate Custom Night, Troll Games, Help Wanted, Holy shit, Special Delivery, Freddy in Space 2, Fury's Rage, Security Breach, Teaser and Trailers, Scott Games, Pop Goes, Five Nights at Candy's, Charlie Trilogy, Fazbear Frights, Miss Books, what the fuck, Funko, Quid, Holy damn, Illumix, Mix, Mechan, holy shit man. Oğlum bu %100 real Ultimate Custom Night değil miydi? Allah Allah yahu. Şimdi karakterler bence çok az. Yani çok kolay geçilebilir karakterler ya. Bu yüzden hepsini 20 yapacağım. 600 148.600 puan, yani çok bir şey değil ki. Allah Allah ya. Her neyse, go diyeceğim. Yani evet, pembe Freddy, yani Ultimate Custom Night'ta bu vardı zaten bence. O yüzden %100 real olduğuna ben inanıyorum açıkçası. Evet, başladık şu anda. Oh my god. Wait. Wait, what the hell? Oh my god. No way, yeah. What is going on here, bro? Evet abi, bence de böyle. Şimdi abi mesela bu karakter, tamam mı? Ne zarar olabilir mesela? En fazla ne zarar olabilir? O yüzden bunu bir yapacağım, tamam mı? Sadece bir yapacağım ya. Yani ne olabilir en fazla ya?
A few moments later.
No, la, a, ne oluyor lan? Oğlum. Aa, aa yapma. Oğlum kaç sistem var lan burada? Oğlum bir git. Adamın ne eklediği de belli.